Kurban kesmek bir ibadet. Sadaka vermek de bir ibadet. Bunlar farklı ibadetler. Ekmek yemek yerine pasta yiyebilir miyiz? Demek gibi absürt bir soru. Kurban başlı başına bir ibadet. Allah onu bize emrediyor. Yani o hayvanın kanını akıtmayı emrediyor. Akıttığımız bu kan heder olmuyor. Nihayetinde onun etinden, efendim yününden, postundan, kemiğinden, her şeyinden yine istifade ediyoruz. Yani kurbanı kesip de çöpe atmıyoruz haşa. Aksine kurban kestiğimiz hayvanın her şeyinden istifade etmeye çalışıyoruz. Mesela yenmeyecek olan kısımlarını bile gelişi güzel öyle sağa sola çöpe savurmuyoruz. Aksine kurban hayvanı olduğu için itinayla bir çukur kazıp o çukurun içerisine dolduruyor ve üstünü toprakla örtüyoruz. Yani adeta ölmüş bir insanı gömmek gibi bu e, kurban olarak kestiğimiz hayvanı da yenilmeyecek olan taraflarını bu şekilde bir hürmet ve saygı alameti, nişanesi olarak gömüyoruz. Dolayısıyla efendim işte ben kan görmeye dayanamıyorum. O zaman vekalet verirsin, senin adına başka bir Müslüman keser. E ben bunu uygun görmüyorum derse bir insan, Allah muhafaza etsin. Allah'ın uygun gördüğünü tartışmak bir Müslümana yakışmaz. Allah'ın emrettiği bir hususta fikir yürütmek bir Müslümana asla uygun düşecek davranış olmaz. Allah kes dediyse kesilir. Allah sadaka ver dediğinde sadaka verilir. Kurban kes dediğinde kurban verilir. Dolayısıyla bu nokta çok hassas bir nokta. Ee, ben işte üç yüz lira, beş yüz lira bir kurban bedeli, onu vermeyeyim de onun yerine e, kurbanı kesmeyeyim de onun yerine para vereyim. O para kurban yerine geçmez. Ama eğer bunun ideolojik arka planında kurbanı e, medeni insana yakışmayan barbarca bir davranış görme gibi bir eğilimi varsa bir insanın, Allah muhafaza etsin, bu zaten Müslümanca bir düşünce olamaz. Dolayısıyla bu kimsenin derhal bu yanlış düşüncelerden kurtarması kendini veya bir başkalarının onu bundan kurtarması gerekir. Cenab-ı Allah hepimizin kestiği, keseceği kurbanlarını kabul buyursun. Rızasına uygun amel etmeye, hareket etmeye hepimizi muvaffak eylesin.